Yeah. UMS. Çelik konuşur. Biz dinleriz. Duvarlar yükselirken kurulur yeni sistem. Yeah. Hey, hey, hey. Zemin sağlam, planet hedef bir adım önde. UMS hep en ileride, laf değil bu kalite. Duvarda, tavanda, cephede. Hedefler yüksek, UMS hep zirvede. Hey. Hafif değil hafif çelik. Ey. Her aşamada ince işçilik. Yeah. İşimiz bu çelik, bizim işimiz. Kalite denince akla gelen adımız, bu yolda hepimiz ekip gibi ekibiz. Çelik gibi duruşuyla UMS. Duvarlar yükselir, biz geçeriz uçuşa. Vizyon global, dijital ve misyon. Verimlilik denince akla gelir şampiyon. Çelik gibi duruşuyla UMS. Duvarlar yükselir, biz geçeriz uçuşa. Vizyon global, dijital ve misyon. Verimlilik denince akla gelir şampiyon. UMS kaliteli ve denet. Tam zamanında güvenli hizmet. Yapıyoruz bu işi, amacımız memnuniyet. Başarıya koşuyor adım adım bu şirket.
UMS kaliteli ve denet. Tam zamanında güvenli hizmet. Yapıyoruz bu işi, amacımız memnuniyet. Başarıya koşuyor adım adım bu şirket.
Las Vegas'tan New York'a koşuyoruz zafere. Kıtadan kıtaya yayılıyor şanımız. Öte yapade adımız, sektörde imzamız. Çelik soğuk ama flow hot. Gece gündüz grind non-stop. UMS ilerliyor üretimde hot hot. Duvarlar konuşmaz derler, biz yaptık konuşturduk. UMS, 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 UMS.